Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Cabir İbni Abdullah İbni Haram radıyallahu fazileti bölümünü okuyoruz. 4464. hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam kendisine devemi sattığım Leyletül Bair'de 25 kere benim için istiğfar ediverdi. 4465. hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Bir defasında ben üzgün bir haldeyken Resulullah Aleyhisselam'la karşılaşmıştık. Bana seni niye böyle üzgün görüyorum buyurdu. Babam Uhud'da şehit düştü. Geriye bakıma muhtaç horanta ve bir de borç bıraktı dedim. Bunun üzerine Allah'ın babana hazırladığı nimeti sana müjde edeyim mi dedi. Ben evet deyince Allah hiç kimse ile yüz yüze konuşmuş değildir. Daima perde gerisinden konuşur. Ancak babanı ihya etti ve perdesiz konuştu. Ey kulum dedi. Ne dilersen benden iste vereyim. Ey Rabbim dedi baban. Beni dirilt. Senin yolunda ikinci sefer bir daha öldüreyim. Allah Teala Hazretleri ama ben daha önce şu hükmü koymuştum. Ölenler artık geri dönmeyecekler buyurdu. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Mealen Allah yolunda şehit edilenleri ölü sanma. Onlar Rablerinin katında hayat sahibidirler ve onun nimetlerini rızıklanırlar. Evet. Burada hem Cabir İbni Abdullah İbni Haram radıyallahu anh'ın fazileti öğreniyoruz hem de ne öğreniyoruz? Tekrar hatırlıyoruz. Şehitlerin ölümünün bizim gördüğümüz gibi olmadığını. Yani bedenen ölüyorlar belki ama farklı bir alemde gayet diriler. Bizden daha diriler. Çünkü niye? Şuurları açık. O kadar şuurları açık ki tekrar dirilip tekrar şehit olmak istiyorlar. O yüzden biz şehit gördüğümü tabii ki üzülüyoruz. Ama bu insani bir şey. Ama öyle çok üzülmüyoruz. Seviniyoruz. Bir insan öldüğü için sevinir mi? Ya onun adına seviniyoruz. O çünkü cennette. Kazandı. Ne güzel. Rabbim onlara rahmet etsin. Bizleri cennette onlara komşu etsin. Ama inşallah şehit olarak gitmeyi nasip etsin onların yanına. Velhamdülillah.